Oh, Timmy, günaydın tatlım. Benim güzel köpeğim. Günaydın. Hemen senin mamanı vereceğim Timmy şimdi. Timmy, bugün çok renkli bir gün bizi bekliyor. Kahvaltıya Lara gelecek. Ama Lara gelmeden önce hemen senin mamanı hazırlamalıyım. Elimi yüzümü yıkayayım. Seninle aşağıda buluşalım. Olur mu Timmy? La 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 la. Ellerimi yıkamalıyım. Ah, saat kaç oldu acaba? Duş alacak vaktim var mı? Ah, sanırım var. Duşa giriyorum hemen. La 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 la. Şampuanım ne güzel kokuyor. La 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 la. Bugün ne giysem acaba? Bak, bu banyo çok iyi geldi. Ama geç kalıyorum. Hay Allah, bu kapı da kapanmadı. Hı. Acele etmeliyim. Ne giysem acaba? Puantiyeli. Hmm, onun altına bir şey bulamam şimdi. Ah, bu da Timmy'nin en sevdiği. Ama ben Lara'nın en sevdiği elbiseyi giymek istiyorum. Bakalım o nerede? Ah, ah, tamam, işte burada. Evet, şimdi güzel pembe bir ruj süreyim. Hmm, sanırım çok iyi görünüyorum. Hav, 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 hav. Timmy, Timmy. Hav, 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 hav. Geliyorum tatlım. Geliyorum şimdi. Bitmek üzere. Timmy, beğendin mi sana aldığım yeni mamayı? Güzelmiş değil mi? Evet, bence de öyle. Timmy, Timmy, Lara gelecek ve ben daha hiçbir şey hazırlamadım. Yumurta yapmak istiyorum. Hmm, bakalım acaba var mı? Sence yumurtayı nasıl yapayım? Haşlayayım mı yoksa omlet mi yapayım? Timmy, ne dersin tatlım? Aa, yaşasın, portakal suyu da varmış. Ona öyle güzel bir meyve suyu hazırlayacağım ki bayılacak. Dur, önce yumurtayı alayım. Yumurta, yumurta, yumurta. Oo.
Hah, Barbie'nin evi de burasıydı. Hadi bakalım zili bir çalalım. Hah. Çiçekleri umarım beğenir.
Geliyorum. Ah, yaşasın Lara, seni ne kadar da özledim.
Çok, çok, ben de seni çok özlemişim canım.
İyi ki geldin.
Bak, çiçek aldım sana bu arada.
Hadi gel hemen. Teşekkür ederim.
Ha.
Çok güzel görünüyorlar ve harika kokuyorlar.
Lara'cığım, senin için güzel kivili pasta yaptım.
Ah, evet, çok güzel gözüküyor.
Omlet yaptım ve lütfen bittiği zaman portakal suyunu tazele tatlım.
Ay bayılıyorum. Çok güzel yapıyorsun. Senin şu tartın gibisi yok. Ya bir şey diyeceğim.
Aa, tatlım.
Onu bunu bırak da sen. Akşam partiye ne giyeceksin çok merak ediyorum.
Sanırım alışveriş yapmam lazım Lara. Çünkü akşamki parti için giyecek hiçbir şeyim yok. Uygun ayakkabılar bulamıyorum, uygun çantalar bulamıyorum. Bence baştan aşağı yeni kıyafetler almalıyız.
Ee, harika. O zaman ne duruyoruz?
Yaşasın!
Hadi hemen bunu toplayalım ve alışverişe gidelim o zaman.